Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz dostlarım. Bugünkü videomuzda kardeşlerim her zamanki yaptığımız gibi P U B G Mobile'daki yeniliklerden ilk haberdar olmaya devam edeceğiz kankalar. Oyuna çok güzel değişiklikler geliyor. Yeni güncellemeler var ve onun öncesinde de on yedinci sezonda alacağımız bedava Royal Pass olmadan sadece rank kasarak aldığımız ödüller var biliyorsunuz. Bunlar sızdırıldı. Ekstradan süper eğlenceli bir tane yeni bir mod geliyor. Birazdan inceleyeceğiz. Hayran kalacaksınız. Çok güzel değişiklikler var. Hepsine başlayacağız ama kankalar videoya geçiş yapmadan önce dostlarım çok güzel bir şekilde büyüyoruz ama bu süreci biraz daha hızlandırmamız lazım. Kanalımızın daha büyük, daha güzel yerlere gelmesi için sizlerin desteğine ihtiyacım var. Lütfen kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Arkadaşlarınıza da önerebilirsiniz kanal linkini paylaşarak. Bu yolculukta daha büyük, daha güzel bir kanal olmamız için destek verebilirsiniz bana. Çok teşekkür ediyorum şimdiden yardımlarınız için. Bir de kankalar değinmek istediğim bir konu var. Kanalımda U C çekilişi var arkadaşlar. Şimdi eskiden beri takip eden kardeşlerim şu an biliyor. Çekilişe katıldılar ama aramıza yeni katılan arkadaşlar var ve düzenli olarak sürekli video yüklediğim için bu video biraz aşağı kısımlarda kaldı. Arkadaşlar bilmiyorlar nereden katılacaklarını. Hemen şöyle zaten şu an ekranda da görüyorsunuz. Videonun görseli bu arkadaşlar. Katılmayan kardeşlerim varsa videolarım arasından bu görseli bulsunlar. Hatta şöyle ben size videoyu da göstereyim. Katılım videomuz da bu arkadaşlar. A V M'ye aşık olacaksın. Tüm efsane keskin nişancı vuruşlarım adlı başlığı bulun. Bu videonun içerisinde detayları anlatıyorum. Neler yapmanız gerekiyor çekilişe katılmanız için. Burada bakın katılan arkadaşlar da var ama yeni kardeşlerimiz şu an bu videoyu bilmedikleri için çekilişi kaçırıyorlar. iki bin abonede başlatacağız çekilişi. Yapacağız yani iki bin aboneye ulaştığımız zaman. Çok az bir, yani şu an bin üç yüz doksan bin dört yüz kişiyiz. Yani herkes bir tane arkadaşını bile davet etse çok kısa bir sürede bu zaman ulaşabiliriz. Lütfen desteklerinizi esirgemeyin ve hızlı bir şekilde büyüyelim kardeşlerim. Şimdi videomuza geçelim. Neler neler geliyor, bayılacaksınız. Arkadaşlar ilk ödülümüz altın kademesinde alacağız bu ödülü. Altın kademesine ulaştığımızda arkadaşlar bu güzel şık deri kostümü oyun bize hediye edecek. Royal Pass olmadan bedava aldığımız ödüller. Sadece rank kasmanız yeterli. Altın kademeye ulaşıyorsunuz. Altın kademede de beş maç attığınız zaman bu kostümü alacaksınız. Zaten çoğunuz biliyorsunuz şartlarını. Platin kademeye ulaştığımızda ise arkadaşlar kostümü tamamlayarak maskesini bize hediye ediyor. Platin kademede kostümün maskesine sahip olacağız. Maske de şu şekilde güzel bir yani kıyafet veriyor. Takım hoşuma gitti. Çok güzel. Efsane burada arkadaşlar. Uzun zamandır A V M ücretsiz A V M kaplaması vermiyordu oyun. Genelde hep U C'li olarak satışını yapıyordu. on yedinci sezonda arkadaşlar A V M kaplaması veriyor bize.
Elmas kademeye ulaşıp beş maç oynamanız gerekiyor elmas kademede. E, beş maç oynadıktan sonra bu A V M kaplamasına sahip olacaksınız. Çok güzel öyle janjanlı kış renkleriyle güzel bir süsleme yapmış. on yedinci sezonun arması var üzerinde. Şekilli güzel hediyeler bizi bekliyor. Şöyle bir de derinden görünüşüne bakalım. Çok hoşuma gitti, güzel. Bu da arkadaşlar biliyorsunuz As ligine çıktığınız zaman oyunun size hediye ettiği paraşütlerden on yedinci sezon için olanı. on yedinci sezonda As ligine ulaşan başarılı kardeşlerim bu paraşütün sahibi olacak. Fatih kademeye gelenler olduğunda ise bu Fatih çerçevesi. Çerçeve standart zaten, hiç değişmiyor. Sadece sezon on yediyi ekliyorlar içerisine. Olay da böyle. Şimdi arkadaşlar yeni moda geçmeden önce şu küçük başlıklara da bir göz atalım. yirmi dört Aralık tarihi itibariyle arkadaşlar kış modu, yani yeni yıl güncellemesi geliyor oyuna. Yeni yıl etkinlikleri geliyor diyelim, daha doğrusu güncelleme değil de burada U C ile satılan paralı yeni kostümler gelecek. Onlara da şöyle hızlı bir şekilde göz atıp videomuza devam edelim kardeşlerim. Bunları U C ile satın alacağız tabi. Şöyle bir A V M, bunları göstermiştim hatırlıyorsanız bir önceki videoda da. Bu arama kaplamasına benzeri daha eski sezonlarda da vardı. Güzel kostümler var. Tava çok hoşuma gitti benim. Şu köşede de görüyorsunuz zaten, o şimdi büyük bir ekranda da bakacağız. O tava çok hoşuma gitti. Çok güzel duruyor. Çantası. Bu yukarıdaki mavi kostümle beraber bir takım oluyor. Yani şu üçlü aslında araba, kostüm, çanta ve bir de alttaki şapkayla beraber tam bir set. Tava arka. Bu çok güzel. Çok hoşuma gitti. Çok şirin bir tava yapmışlar. Kış moduna özel. Bunları hızlı bir şekilde geçeceğim arkadaşlar. Zaten izlemeyen kardeşlerim varsa yeni kozalaktan, çam kozalağından el bombası. Bir önceki videomda da bunları zaten göstermiştim şu an. Bunlar da kanıtı oldu birer birer. yirmi dört Aralık'ta bu kıyafetlerin hepsine sahip oluyoruz kardeşlerim. Şöyle tam tarih belirlendi diye ben size göstermek istedim. Zaten detaylı olarak izlemek isteyen kardeşlerim bir önceki sızdırılan bilgiler videosuna bakabilirler kankalar. Evet arkadaşlar, şimdi geldik asıl beklediğimiz konuya. Oyunumuza gelecek yeni moda geldik kankalarım. Yeni modumuzun adı avcı modu olacak arkadaşlar. Hunt mod olarak geçiyor. Avcı modu olacak. Oyunun içerisinde Iron Man zırhına bürüneceğiz. Çok değişik özellikler, yeni aksiyonlar katacak oyuna. İçerisinde gördükçe detaylı olarak anlatacağım. Şimdi ufaktan ufaktan geçiş yapalım oyun içerisindeki görsellere ve size ilk bilgileri verelim. Mod geldiği zaman ilk bilenler, neler yapılması gerektiğini anlayan dostlarım sizler olun istiyorum. Eğlence modundan giriş yapıyorsunuz. Devamını getirelim şöyle. Şimdi arkadaşlar oyuna başladık. Bakın haritada sarı işaretli noktalar görüyorsunuz. Oyunun Yapılacak aksiyonlarının tamamı buralarda geçecek. Şimdi birazdan aşağıya da giriş yapacak. Neler var neler yok hepsini göstereceğim. Şu an bakın üstüye doğru inişini yapıyor kardeşlerim. Üstün içerisine girişini yapacak. Bakın bu şekilde bir konteyner var arkadaşlar. Konteynerin içerisinde bu sandıklar var. Bu sandıkları topluyorsunuz. Bakın hepsini aldı şu an. Bu sandıkları topladıktan sonra yere attı. Bakın birinci sandığını yere attı. Sağlık malzemeleri çıktı. Bayağı adetli olarak sağlık malzemeleri veriyor. Mermi kutusunu attı yere. Bundan da mermiler, tüm mermi çeşitlerinden var o modda kullanmamız gereken. Bu da kask, zırh, yelek sandığı arkadaşlar. Bu sandıkları topluyorsunuz. Bu üstlerin içerisinde mevcut. Daha sonra da arkadaşlar bunları yere atarak kullanabiliyorsunuz tüm sandıkların içerisindeki ögeleri. Şimdi asıl meseleye gelelim. Şimdi şu anam bilgisayar kumandasına geçmesi lazım. Kullan dedi. Mesele burada. Arkadaşlar bu üstlerin içerisinde bize ekstra, oyuncumuza ekstra özellikler katacak zırhlar var. Arkadaşlar bu zırhları nasıl alacaksınız? Oyun içi etkinliklerden kardeşlerim bir para biriktiriyor. Arkadaşlar şimdi bu oyun içerisindeki bu eşyaları, bu zırhı almamız gereken paralar etkinliklerden kazanacaksınız. Çok basit böyle bir, hatta kulübeler vardı. Silahlar falan aldığımız bir mod vardı. Bir, bir ay önce, iki ay önce falan çıkmıştı hatta. Hatırlıyorsunuz hepiniz. İşte ondaki görevler gibi basit görevler. İşte oyunda iki dakika geçir. Keskin nişancı tüfeği al, işte otomatik silah al, yerden bomba topla falan gibi basit görevlerle ve aldığımız killerle paramız birikecek. Bakın arkadaşlar üç bin dört yüz şu an birikmiş parası var. Bakın şu an oyuncu parayı biriktirmiş ve komple seti alıyor. Özelliklere geçelim şimdi. Bu kostüm bize ne gibi artılar sağlayacak acaba? Bu ilk özellik arkadaşlar. Bir reload süresi var. Cooldown, soğuma süresi var arkadaşlar. Soğuma süresine ulaştıkça yumruk ateş ediyor. Yani roket atıyor bakın elinden. Bu sandıkları daha önce görmüştük zaten, biliyorsunuz. Sandıklardan işte lootlarını topluyor. Elindeki silahın arkadaşlar mermisi bitme gibi bir durumu yok. Sadece bir soğuma süresi var. Bakın yine ateş etti. Bu soğuma süresi doldukça sürekli ateş atabileceksiniz. Ciddi öldürücü hasarlar veriyor. Yani yakın mesafeden vurduğunuz zaman imkansız bir oyuncunun yaşaması. Şimdi gizledi arkadaşlar. Gizleyebiliyorsunuz bu şekilde. Uçuyor bakın. Kasktaki şey, zırhın arkadaşlar kask yani gövde kısmını aldığınız zaman uçma özelliği veriyor oyuncunuza. Oyun içerisi mükemmel aksiyonlar olacak. İşte uçarak kill almalar filan. Çok güzel eğlence katacak. Şöyle hatta bir videoyu durdurayım arkadaşlar. Şu kısımda size özelliklerini daha iyi açıklayabilirim arkadaşlar. Örneğin üç parçadan oluşuyor zırhımız. İlk el kısmını oluşturan zırhın el parçasını aldığınız zaman işte biraz önce de gördüğünüz gibi elinizde bir ateş mekanizması oluyor ve ateş edebiliyorsunuz. Silahlarda eğimi kuvvetlendiriyor.
Ve atış kabiliyetinizi geliştiriyor. Gövdedeki yelek kısmını aldığınız zaman arkadaşlar oyuncunuza uçma kabiliyeti veriyor. Uçabiliyor oyuncunuz. Ayak kısmını aldığınızda ise daha hızlı koşuyorsunuz ve yüksek zeminlerden yere düştüğünüz zaman ölme riskinizi azaltıyor. Yani çok yüksek yerlerden aşağıya atlayış yapabiliyorsunuz. Zırhı tamamladığınız zamansa tam bir Iron Man oluyorsunuz zaten. Uçuyorsunuz, elinizden ateş açmalar, sekmeyen yani sıfır eğimli hile gibi atışlarla mükemmel bir oyuncu oluyorsunuz. Bakın şimdi karşıda bir oyuncu var. Direkt elinden gönderdi roketi, oyuncu yandı. Direkt bayıltıyor zaten yani molotof gibi falan bekleme süresi de yok yani. Yediği zaman oyuncu direkt iniyor. Belirli bir mesafesi var. Bakın çok uzağa gitmedi. Hemen hop uçarak gitti yanına. Eğimi gördünüz değil mi? Bir de uçarak sıkıyor bunu. Eğimde sıfır sekme var. O el bölümünü aldığı zaman deli dehşet bir şey oluyor. Beta serverına gelir gelmez arkadaşlar ben de giriş yapacağım. Direkt birebir incelemesiyle sizlerle de paylaşacağım. Uçma süresini merak ediyorum arkadaşlar. Zırhın ne kadar mesafede, ne kadar süreyle götürebiliyor aslında onu tam olarak göstermemişler videoda ama yakında belli olacak. Bu sandıklar çok işimize yarayacak. Bakın hop attı hemen seti kaptı içerisinden. Sağlık, mermi. Mod çok güzel olacak. Ağır silah modundan daha güzel bir mod olacak. Evet uçuyor. Bakalım ne kadar mesafe gidebilecek. Çok fazla uçmadı gitti. Yeni modumuz da böyle olacak arkadaşlar. Çok da fazla videoyu uzatmaya gerek yok. Zaten çok kısa bir zaman içerisinde hep birlikte görüp oynayacağız. Umarım hoşunuza gitmiştir kardeşlerim bu video. Videoyu beğenip kanala abone olmayı lütfen unutmayın kardeşlerim. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.